Bugün sizlerle birlikte sebzelerden kızartma yaptık, domates soslu. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte akşam yemeği için kızartma yapacağız. Sebzelerden kızartacağız. Şöyle bir adet patlıcanımız var, bir tane kabağımız, bir tane kapya biber, köy biberlerim var bir tutam, iki tane patatesim, üzerine sos için domatesimiz var. Benim domateslerim küçük olduğu için sizinki eğer büyükse iki tane domates yeterli olacak. İlk önce patateslerimi, normal patatesleri kızartacağım. Şu şekilde göstereyim. Şöyle kızartmalık doğrayacağım. Patateslerimizi bitirdik. Yağımız ısınıyor bir taraftan. Kızgın yağa patateslerimizi atıyoruz. Tuzunu da ilave ediyoruz üzerine. Patateslerimizi normal kıpkırmızı olana kadar kızartacağız. Biberlerimizin şöyle çekirdeklerini temizliyoruz. Biberimi, patlıcanımı, bütün malzemelerimi iyice yıkadım. Çekirdeklerini ayıklıyoruz. Ve şu şekilde kızartmalık dörde keseceğim. Dörde kesiyorum. Kabaklarımızı, patlıcanımı soydum. Kabaklarımı şu şekilde yuvarlak doğrayacağım.
Patlıcanlarımızı alabros soydum. Şu şekilde yukarıdan aşağı doğru dikey bu şekilde doğrayacağım. Patlıcanlarımız, kabaklarımız da kızartmaya hazır. Şöyle. Kararmaması için hemen atmadan en sona bırakın patlıcanları. Atmadan kısa süre sonra hemen doğrayıp atabilirsiniz. Domateslerimi rendeleyeceğim şimdi. Domates sosumu da hazırlayayım bir taraftan. Patateslerimiz kızardı. Servis tabağımıza alıyoruz patateslerimizi. Patateslerimizi aldık. Şimdi patlıcanlarımızı kızartmaya başlıyoruz. Patlıcanlarımız kızardı. Şimdi yağdan alıyoruz. Şimdi kabaklarımızı kızartmak için tenceremize alacağım. Bir yüzleri kızardıktan sonra çevireceğim. Diğer yüzlerini de aynı şekilde kızartacağım, alacağım. Kabaklarımızı da kızarttık, bitti. Şimdi biberlerimizi atıyoruz. Bir karıştırayım. Kaplaması geçsin. İyice kızarana kadar kızartıyorum. Biberlerimiz de kızardı. Biberlerimizi de alıyoruz.
Tavadan yağımızı tamamen süzüyoruz. Ocağımızın altı yanıyor. Yağımızı boşalttık. Şimdi domates sosumuzu atıyoruz tavaya. Çok az bir tuz ekliyorum. Tatlı kaşığının ucu ile çok az bir şeker ekliyorum domates sosumuza. Altını kısmadım. Az bir soteleyip bunu da kızartmamızın üzerine dökeceğim. Sosumuzu da en üstüne döküyoruz. Kızartmamız hazır arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet şifalar olsun.